Merhabalar arkadaşlar. Avukat Hilal Akay Çiloğlu ben. Bugünkü videomuzda anlaşmalı boşanmayı inceleyeceğiz. Anlaşmalı boşanma nedir? Nasıl gerçekleşir? Süreç boyunca karşılaşabileceğiniz problemlerden bahsedeceğim. Anlaşmalı boşanma nedir? Videomuzun ilk sorusu. Anlaşmalı boşanma tarafların boşanmanın tüm sonuçlarını içerir, iradelerini ortaya koydukları bir protokolle boşanmanın gerçekleşmesini sağlayan bir boşanma yöntemidir. Anlaşmalı boşanmanın gerçekleşmesi için evlilik birliğinin en az bir yıl sürmesi gerekmektedir ve bu anlaşmalı boşanma protokolünün tüm zorunlu unsurlarında tarafların mutabık olması gerekmektedir. İkinci sorumuz anlaşmalı boşanmanın nasıl gerçekleşeceği sorusu. Anlaşmalı boşanma tarafların ortak iradeleriyle düzenlemiş oldukları bir protokolü mahkemeye dava açma yoluyla ibraz ettikleri şekilde gerçekleşir. Taraflar anlaşmalı boşanma protokolünde bulunması gereken tüm zorunlu unsurlarda mutabık kalarak bir protokol düzenlemek zorundadırlar. Ve mahkeme bu protokolü uygun gördüğü takdirde onaylayarak boşanma kararını ve diğer konuları hüküm altına alarak boşanma hususunu gerçekleştirecektir. Anlaşmalı boşanmada tarafların bizzat hazır bulunmasının sebebi protokolün tarafın iradesini yansıtıp yansıtmadığının hakim tarafından tespit edilmesidir. Bu sebeple anlaşmalı boşanmada taraf kendini vekille temsil ettirse dahi duruşma sırasında bizzat hazır bulunmak durumundadır. Dördüncü başlığımız ise anlaşmalı boşanma protokolünde hangi hükümler bulunmalıdır? Anlaşmalı boşanma protokolünde doğal olarak boşanma istemi bulunmak durumundadır. Onun haricinde maddi manevi tazminat, nafaka ve varsa ortak çocuk ona ilişkin velayet ve kişisel ilişki tesisi hükümlerinin de bulunması zorunludur. Bunun haricinde mal rejiminin tasfiyesi gibi ihtiyari konularda anlaşmalı boşanma protokolünde düzenlenebilir fakat zorunlu unsur değildir. Düzenlenmediği takdirde bunlar boşanma kesinleştikten sonra da yeni bir davanın konusu olabilir. Beşinci başlığımız duruşmadan sonra boşanmanın gerçekleşmesi ne kadar sürer? İlk duruşmada eğer protokolünüzde hakim tarafından değiştirilmesi gerekli görülen veya usulsüzlük görülen bir durum yoksa sizin mahkemeye ibraz etmiş olduğunuz protokol geçerli olup hakim tarafından onaylanacaktır. Kararla ilgili kanun yollarından feragat ettiğiniz ve dosyanızın kesinleşmesini istediğinizi içerir bir dilekçeyi mahkemeye ibraz edersiniz. Dosyanız kesinleşir ve kesinleşme şerhi ile birlikte Nüfus Müdürlüğü'ne mahkeme tarafından müzekkere yazılır. Bu müzekkere sonucunda da nüfus kayıtlarında boşanmanız işlenir ve bu şekilde boşanmanız gerçekleşmiş olur.
Altıncı başlığımız da anlaşmalı boşanma kararına itirazın mümkün olup olmadığı kısmı. Kural olarak taraflarca düzenlenen bir protokol olduğu için aslında tarafların kendi belirlediği kurallara, kaidelere itirazı mümkün değildir. Fakat hakim tarafından ekstra değerlendirilmesi gereken, protokolde eksik kaldığını gördüğü bir durum söz konusu ise ya da sizin belirlediğiniz kısmı uygun görmeyip kendi revizyonunu yaptığı durumda hakim bu karara bu aşamada itiraz mümkündür. Bu itiraz da kanun yoluna başvurma şeklinde gerçekleşir. Bir kararın size verilmesinden itibaren gerekli kanun yollarına başvuru yaparak bu itirazı gerçekleştirebilirsiniz. Videoyu izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.